Sizlerle birlikte fark ettiğim bir şey göstereceğim. Öncelikle kendimi offline yapayım. Ne alaka bilmiyorum ama kimse yanıma gelmesin. Şu an işin içindeyim çünkü. Arkadaşlar bekleyin, şimdi bakın. X'de bakın arkadaşlar. X'de Roger'de girdiğimiz öbür videom gizem videosu olmadığı için bozmadığım ama fakat çok dikkatimi çektiğim bir şeyler oldu. Yani evet arkadaşlar, bir şeyler oldu. Bir de X'de Roger'e giriyoruz. Ben oynayıp geleyim. Yine çok iş var başımda ama ben oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi oynayıp geldik, tamam mı? Ay ne? Durun. Bakar mısınız arkadaşlar, bu tavşanın yuvası değil mi? Çünkü bakar mısınız? Çünkü oradakiyle aynı yuva arkadaşlar. Zerre farkı yok. Gerçekten aşırı benzer. Yani bayağı benzer, hatta aşırı değil, bayağı benzer. Yani gördünüz mü? Bence bayağı benziyor. Sonraki bir diğer gizemimize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, çıktım. Şimdi size bir de buradaki tavşanın ağacını göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten zerre farkı yok. Şimdi şuradan atlayalım. Arkadaşlar bekleyin. Bakar mısınız? Zerre farkı yok arkadaşlar. Yani aynısı, hatta şuraya çizgi çizmiştim. Aynısı arkadaşlar. Yani hiçbir farkı yok. Arkadaşlar bence hiçbir farkı yok. Ve arkadaşlar bu güncellemede admin her zaman PK XD'ye hoş geldiniz derdi. PK XD'ye hoş geldiniz. Ay eyvah sizi görmedim falan diyordu. Ama bu güncellemede admini görmedim. Sky'ı da görmedim. Ama sadece Nimda var ve Nimda'nın böyle oluşuna gerçekten aşırı şaşırdım. Yani Nimda hani pembe giydiği gün Nimda hani hafızasını kaybetmiş falandır yani. Çünkü arkadaşlar hani Nimda'yı böyle görmek için galiba dünyanın sonu falan gelmesi gerekiyor. Gerçekten arkadaşlar çok şaşırdım. Buna çok şaşırdım. Burada ne yapıyorum diyor. Hiçbir şey. Buraya gelen Sena Serenata'nın şovunu saat kaçta başladığını biliyor musun? Arkadaşlar çok gizemli bir şey de yok. Anladınız mı yani? Gizemli bir şey. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gerçekten yani bilemiyorum. Nimda fazla artık gizemli koymuyor. Admin Sky yok arkadaşlar. Yani Admin Sky neden yok? Bu bence bir gizem. Yani gizem oldu kesin de hani nasıl bir gizem? Onu pek fazla çıkaramadım ben. Sena Serenata'nın konusuna bakalım. Acaba arkadaşlar ben şöyle bir teori getirdim. Ama arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar, eğer Nimda buradaysa veya Admin Sky burada yoksa arkadaşlar, şöyle olabilir mi? Admin de Sky da burada yok ya. Sky yerine de Sena Senat alsa. Arkadaşlar, bir de ayrıca şöyle söyleyeyim. Bakın, bekleyin. Arkadaşlar, nerede o? Arkadaşlar ya. Heh, Flickr arkadaşlar. Flickr'da arkadaşlar error'a geçtiyse bu ne demek oluyor? Sizce admin Sky yerine Sena Senat alıp admin yerine de Nimda aldıysa.